Günlerdir uyku uyuyamıyoruz. Günlerdir ülkenin gidişatını düşünmekten, ülkemizi kaybederken ormanlarımızı, topraklarımızı, vatanımızı, hayvanlarımızı, tarlalarımızı, köylerimizi, tarihimizi, kültürümüzü kaybederken uyuyamıyoruz. Çünkü geleceğimiz tehdit altında. Çünkü çocuklarınız ve çocuklarımız, nesillerimiz tehdit altında. Yarın bir tane hayvan bulamayacağız, bir damla su bulamayacağız. Ama bu oyunları görmek istemeyen, bu işgal sürecini görmek istemeyen, medya ile siyasetle uyutulan yığınla toplumlar var. Yangın işgallerini göstermedikleri gibi bu yangınların normal bir şeymiş gibi yansıtıyorlar. Sigara yaktı diyorlar, izmarit attılar diyor, mangal, piknik vesaire böyle saçma sapan bahanelerle yok hava sıcakmış da bilmem neymiş de. Çöl bölgelerindeki sıcaklıkta bugüne kadar hiç bu şekilde devasa bir yangın gördünüz mü? Ama Türkiye çölleştiriliyor. Türkiye çölleştirilirken de ne yazık ki çöl bölgeleri gölleştiriliyor. Göllerimiz kurutuluyor. Kasıtlı olarak su yasakları getirilecek. Kasıtlı olarak bu ormanların yanmasıyla birlikte büyük bir kıtlık süreci, büyük bir enerji yasakları, büyük bir su yasaklarıyla baş başa kalacağız. Ve insanları kaotik bir ortama, bir kaos sürecine kasıtlı bir şekilde sürüklüyorlar. Bakın dostlar, İklim Şurası'nın 200. maddesi iklim göçleri başlığından oluşuyor. İklim göçleri ne demek biliyor musunuz? Yangınlarla, sahte depremlerle, bilinçli olarak, kasıtlı olarak çıkarılan yangınlarla insanların yaşadıkları köylerden, bağlarından, bostanlarından, ormanlarından, tarlalarından koparılıp o insanları ait olduğu yerlerden, üretimden uzaklaştırarak tamamen bir işgal süreciyle baş başa kalmak. Bu bir yangın değil. Bu yangın işgalidir. Türkiye büyük bir savaşın içerisindedir ve tek taraflı bir savaş içindeyiz. Ne yazık ki yüzlerce binlerce STK, yüzlerce binlerce dernek, yüzlerce binlerce sivil toplum örgütü sus pus bekliyor. Neyi bekliyorsunuz kardeşim? Sanatçılar neyi bekliyorsunuz? Binlerce milyonlarca takipçisi olan, arabalarından videolar çekip hava basanlar. Neyi bekliyorsunuz kardeşim? Niye farkındalık oluşturmuyorsunuz? Niye kamuoyu oluşturmuyorsunuz? Hem iktidar hem de muhalefet kitlelerini aldatıyor. Bakın bu akşam özellikle Bursa'nın Karabük'ün çatır çatır yandığı, Karabük'ün, Kocaeli'nin, Kartepe'nin, Diyarbakır'ın her yerin yandığı bir akşamda, günde ve günlerdir söndürülemeyen yangın işgallerini gündeme taşımayan medya ve bunun arka planını anlatmayan medyada gündem ne biliyor musunuz?
İktidar medyası teknolojik fuarları konuşuyor. Muhalefet medyası da seçim ofislerini ve siyasi mitingleri konuşuyor. Rezaletsiniz. Yazıklar olsun size. Siz bu ülkeye ihanet ediyorsunuz. Siz bu topraklara ihanet ediyorsunuz. Sizin yatacak yeriniz yok. Siz bu ülkeye ihanet ediyorsunuz. Bunları dile getirmek yerine, bunlarla ilgili kamuoyu oluşturmak yerine Milli Savunma Bakanlığımızı, Genelkurmay Başkanlığı'nı, hava sahamızı korumaları için bir çağrı yapmanız gerekirken, meclisin acilen toplanması gerektiğini çağrısını yapmanız gerekirken iklim kanunu onaylayıp tatile gidenlerin ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Size yazıklar olsun. Ama o kuş sütü kahvaltılarınız, o kuş sütü toplantılarınızın yer aldığı o gıdalar, ürünler artık olmayacak. Çünkü onları sizin önünüze getiren çiftçiyi yok ediyorsunuz. Köylüleri yok ediyorsunuz. Köyler yok oluyor, üretim yerleri yok oluyor. Büyük bir kıtlık kriziyle, büyük bir kıtlık ve enerji yasaklarıyla, sokağa çıkma yasaklarıyla baş başa kalacaksınız. Tehlikenin farkında değilsiniz. Bırakın safsataları. Türkiye'nin köyleri, ormanları, tarlaları lazerli sistemle yakılıyor. Lazerli ateşleme sistemiyle yakılıyor. İzmaritmiş. Binlerce yıldır bu millet, bu insanlar sigara içmedi mi? Binlerce yıldır bu insanlar hiç mi pikniğe gitmedi, mangala gitmedi? Ki bizim kültürümüzde insanlar doğayla, tarlayla, bostanla, ormanla iç içe yaşayarak hafta sonlarını o şekilde sosyal faaliyetleriyle bugüne kadar gelen insanlardı. Zaten şu an ormanlara giden yok. Zaten yıllardır ormanlara giriş yasağı var. Zaten giriş yapılan ormanlarda özel firmalar, işletmeler var. Siz kimi kandırıyorsunuz yahu? Dağın tepesinde, otobanın kenarında, kıyıda, köşede, insan gücünün ulaşamayacağı yerlerde bile çizgi şeklinde yangınlar var. Bunu sigara yaptı öyle mi? Bunun mangal yaptı öyle mi? 100 yıldır yanmayan ormanlar, Türkiye'nin 100 yıldır, 150 yıldır, 200 yıldır yanmayan ormanları son 4 senede sigarayla mı yanar oldu? Mangalla, piknikle mi yanar oldu? Ve bu sene tavan yaptı bu yangınlar. Sebebi ne biliyor musunuz? Ormansız, topraksız, gıdasız, tarımsız bir dünya. Yapay gıdaların olduğu, dijital sistemin, dijital robotların olduğu ve yanan yerlere ne olacak biliyor musunuz? Yeşil enerji adı altında yeşil sahtekarlığa hizmet eden enerji sistemlerini döşeyecekler. Yani fosil yakıtlardan uzaklaştırarak, doğal kaynaklardan uzaklaştırarak, 5G'yi aktif hale getirerek o yanan ormanların, o köylere oraları dikecekler. Ve yarın öbür gün, ve yarın öbür gün bunun pişmanlığını duyacağınız bir zaman dahi olmayacak. Bunu gündeme getirmeyen, bunu dile getirmeyenler yarın yasaklarla baş başa kalacaklar. Puanlama sistemiyle baş başa kalacaklar. Daha farklı zulümle baş başa kalacaklar. Şu an sizin bu konuda tek farkındalığınız bu konular olmalı diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.